Bugün sizlere bir asgari ücretlerin neden e, yatırıldığını, neden insanların full maaş üzerinden değil de asgari ücretler üzerinden yatırıldığını e, birazcık olsun anlatmaya çalışacağım. Özellikle inşaat sektöründe bu durum geçerli. Ben de bir mekanik tesisat, bir işveren konumunda olduğum için e, işçiler ve işveren arasında nasıl bir e, durum oluştuğunu üç örnekle açıklamaya çalışacağım. Bir full maaş üzerinden yapılan bir kişinin e, üzerinden işverenin ne kadar vergi ve K D V ödediğini, iki asgari ücretle aynı maaş üzerinden altmış bin lira üzerinden gidiyorum. İşçinin aldığı net maaş üzerinden altmış bin lira maaş alıyor ve e, bunun asgari ücret kısmını banka üzerinden, kalan kısmını ise e, elden ödediği şekilde bir hesap yapıyor. E, devlet o şekilde ne kadar vergi verdiğini, bir de yani bu e, hemen her şey resmi olacak. Bir de e, yine aynı şekilde asgari ücret kısmını, bankadan kalan kısmını elden, fakat araya bir e, faturalar kesilerek ne kadar devlete e, vergi verildiğini ve ne kadar toplam kazanç sağlandığını e, anlatmak istiyorum. Mesela burada full maaş üzerinden yatırıldığı zaman örnek veriyorum altmış bin lirası full her şeyi resmi olarak yatırıldı. Bunun kişinin e, bir gelir vergisi oluyor. Bu on üç bin altı yüz yetmiş lira aylık. Bunu nereden çıkartıyorum? Bordro üzerinden, e, bir senelik bordro üzerinden e, her ay tabii ki değişiyor. Ocak ayında örnek veriyorum on bin lira, Aralık ayında yirmi bin lira çıkıyor. Ben bunun ortalamasını alıyorum. Ortalaması on yedi bin dört yüz otuz üç lira ama işte toplam e, bir de asgari ücret üzerinden düşmesi var. Toplam on üç bin altı yüz yetmiş bir lira. Çok fazla muhasebesel işlemlere girmeden açıkçası e, daha kaba e, taslak anlatmak istiyorum. E, brüt maaşı seksen yedi bin iki yüz on yedi lira. Bunu e, başka bir şey, şuradaki e, kıdem tazminatı, ihbar tazminatında kullanacağız. Diyelim ki on iki bin, yüz iki bin yedi yüz lira bu kişinin e, full maaş yattığı zaman altmış bin liradan e, toplam aylık maliyeti, işverene maliyeti oluyor. Bunun senelik maliyeti ise bir milyon iki yüz otuz iki bin dört yüz lira. bir milyon iki yüz otuz iki bin dört yüz lira senelik maliyet oluyor. Bir de, bir de diyelim ki bu işçiye biz yemek veriyoruz. Yemek yediriyoruz ve yemekçiden fatura kestiriyoruz. altı bin liralık bir aylık gideri olsun ve senelik yetmiş iki bin artı yedi bin iki yüz lira, yüzde on K D V diyelim. yetmiş dokuz bin iki yüz lira bize bu e, işçinin yemek masrafı olsun. Biz bu işçiden diyelim ki bir e, iş aldık. iki milyon liralık aldık. Bir senelik iki milyon artı dört yüz bin lira K D V, iki milyon dört yüz bin lira bir iş aldık ve bu işten e, kazancımızın ne kadar olacağını düşünüyorum. Bizim ne aldık? bir milyon iki yüz otuz iki bin dört yüz lira senelik işçiye verdiğimiz bir giderimiz var. yetmiş iki bin lira bir yemek ücretimiz var. Yemek giderimiz var. Bu, bunun K D V'si yok işçinin. yedi bin iki yüz lira da yüzde onluk K D V'si, K D V'yi buradan düşürebiliyoruz. Ne oldu? Toplam gelirimiz, e, giderimiz şu hesap oldu. bir milyon üç yüz bin lira bir giderimiz oldu. Kalan bizim gelirimiz nedir? altı yüz doksan beş bin lira kadar biz bu işten gelir elde etmiş gibi gözüküyoruz. K D V ödememiz aylık olacağı için her ay şöyle düşünün biz bunu. Yani örnek veriyorum, K D V'yi biz tek seferde kesiyorsak yemeği de tek seferde aynı ay içerisinde kesmemiz lazım ki K D V aynı ay, çünkü aylık kesiliyor. Aylık ödeneceği için e, aynı ay içerisinde kesmemiz gerekiyor. Yoksa örnek veriyorum K D V'yi diyelim ki ne, gelir şeyi faturayı Aralık ayında kestiniz. E, bunu da Aralık ayında, yemeği de Aralık ayında tamamını kesmeniz gerekiyor. E, yoksa K D V farklı dört yüz bin lirayı tamamını bir ödemek zorunda kalırız. Diyelim ki altı yüz doksan beş bin lira bizim gelirimiz var. Ne oldu? Gelir vergisi bu altı yüz doksan beş bin lira üzerinden bizim yüzde yirmi beşlik bir gelir vergimiz olacak. Toplam e, giderimiz bizim ne oldu? Burada bir e, K D V'ler artı verdiğimiz gelir vergileri falan. Kıdem tazminatımız, ihmal tazminatımız, toplam kazancımız bizim ne oldu bunları çıkarttıktan sonra? üç yüz elli dört bin lira. Devlete ne kadar vergi verdik? üç yüz otuz yedi bin dokuz yüz kırk lira, üç yüz doksan iki bin lira da K D V ödüyoruz. Yani devlete verdiğimiz asgari full maaş üzerinden yatırdığımız zaman bizim toplam kazancımız üç yüz elli dört bin civarında. K D V vergimiz ise yedi yüz otuz bin lira devlete full yatırdığımız zaman maaşı vergi veriyoruz. Peki asgari ücret üzerinden yatırdığımız zaman bu durum ne oluyor? Bir asgari ücret üzerinden yine hesapladığımız zaman yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücret, bu adam altmış bin lira maaş alıyor. Brüt maaşı yirmi altı bin beş yüz lira. Bizim on iki ay çalışmasından sonra üç yüz altmış yedi bin lira biz bu adama resmi olarak para ödeyeceğiz. Diyelim ki ne işçinin on iki ay çalışmasından sonra e, elden ne kadar olacak? Elden ise altmış bin lira eksi yirmi iki bin yüz dört lira. Çünkü biz bu adama bankaya yirmi iki bin yüz dört lira yatıracağız. E, bu durumda asgari şeye elden ne kadar ödeyeceğiz? dört yüz elli dört bin lira her ay e, belirli bir otuz yedi bin lira elden ödenecek. O, e, yirmi iki bin yüz dört lira da bankaya ödenecek. Ama işçinin şeye gideri masrafı ise, işverene masrafı ise otuz bin altı yüz yirmi iki lira, yirmi bir lira K D şey S S K'sı e, ve bazı ek vergilerden dolayı, S S K'sı ve işsizlik ödeneklerinden dolayı. Diyelim ki aynı yine iki yüz bin, iki yüz milyon liralık bir iş aldık. Bir işçi üzerinden senelik. Ne oldu bizim giderimiz? Bizim giderimiz işçiye ne kadar resmi olarak ödeme yaptığımız kadar, fatura kestiğimiz kadar. Bir de fatura kesiyoruz, yemek faturası yedi bin iki yüz lira, yetmiş iki bin lira. Toplam bizim vereceğimiz e, giderimiz bu kadar. Bizim şimdi ne oldu bizim giderimiz? Gelirimiz iki milyon K D V hariç. Burası da bizim K D V hariç giderimiz. Toplam ne oldu bu kadar? Bizim bir buçuk milyon, demek ki biz burada bu sefer ne oluyoruz? Gelir elde etmiş gibi gözüküyoruz. Peki Bizim bu geliri e, vergimiz ne oluyor bu sefer? üç yüz doksan bin lira gelir elde etmiş gibi gözüküyoruz. Peki full maaş yatırdığımız zaman bizim burada gelirimiz neydi? yüz yetmiş üç bin dokuz yüz lira. Demek ki e, ödemediğimiz zaman ciddi anlamda bir gelir vergisi ödemek zorunda kalıyoruz bu sefer. Çünkü biz çok resmi olarak gösteremediğimiz için aldığımız faturayı resmi olarak gösterip giderimizi resmi olarak göstermediğimiz zaman bu kadar bir fatura kesmek zorunda kalabiliyoruz. Yani bunu belki diye şunu yapabilir. Resmi olmayan yollardan iki milyon ben bunun beş yüz bin lirasını şey yapayım. Sen bana bir milyon beş yüz bin lirasını elden ver. Bu işte resmi olmayan yollar açıkçası. Biz resmi olan yolları anlatıyoruz şu anda burada. Hani asgari ücret ödüyorsun ama bu sefer gelir elde ediyorsun. Gelir elde ettiğin zaman ne kadar vergi veriyorsun? Elden ödeme için çekilen para. Şimdi ben bu parayı nereden ödeyeceğim? dört yüz elli dört bin lira adama her ay otuz yedi bin lira elden verdiğim parayı e, bankadan çekip bankadan vermem gerekiyor. Ben ki bankadan para çekiyorum ben. Yıl sonunda ne oluyor? Devlet diyor ki ya sen benden bu kadar para çekmişsin. Ve bu parayı sen demek ki bir yere harcadın, gelir elde ettin. E, gelir elde ettiğin için diyor sen bu parayı bana e, yüzde yirmi beşini yine bana vergi vereceksin diyor. Yani çektiğin paranın, ustaya verdiğin paranın işte şahıs hesabına attın, şahıs hesabı, resmi hesabından şahıs hesabına attın, şahıs hesabından ne oldu? Demek ki sen diyor kar ettin bu kadar parayı. O zaman bana diyor yüz on üç bin lira yüzde yirmi beşini de bana vergi olarak vereceksin diyor. Ne oldu toplam bizim giderimiz? Bizim giderimiz bir milyon yedi yüz doksan sekiz bin lira gibi bir rakam oldu. Bizim bu arkadaş bir senelik ihbar tazminatı, kıdem, kıdem tazminatı, asgari ücret olduğu için brüt maaşlarına yatırdığımızı düşünüyorum. Toplam bizim kazancımız burada beş yüz elli bin lira gibi bir şey oldu bu sefer. Hani bizim e, vergileri verdik, asgari ücret üzerinden gösterdik. beş yüz elli bin lira gibi bir şey yaptık. E, bir kazanç elde ettik. Bu asgari ücret üzerinden ödediğimiz zaman burada neydi? üç yüz elli dört bin lira. Asgari ücret üzerinden yatırdığımız zaman beş yüz elli bin lira. Peki devlete ne kadar vergi veriyoruz asgari ücret üzerinden yatırdığımız zaman? Devlete vergi verdiğimiz tutar beş yüz üç bin lira. Yani bu rakamlardan yola gittiğimiz zaman. K D V ne kadar? üç yüz doksan iki bin lira. Yani şuradaki K D V'yi aylık olarak ödüyorsun. Aylık olarak dört yüz bin lira. O faturayı mesela e, hepsini birden kestiğin zaman böyle bir rakam çıkıyor. Ama dediğim gibi şu faturayı da kestiğin bütün faturaları da o aya yüklemen gerekiyor. Aynı ay içerisinde kesmen gerekiyor. Peki e, toplam ne kadar alıyor? sekiz yüz doksan altı bin lira ilginç bir e, devlete ödenen K D V ve vergi çıkıyor. Peki burada ne kadardı? Full maaş üzerinden yedi yüz otuz bin lira. Asgari ücret ödediğin zaman devlete çıkan rakam nedir? sekiz yüz doksan altı bin lira. Demek ki asgari ücrete yatırdığımız zaman devlete şu anda ciddi anlamda ve e, daha fazla bir vergi ödenmek zorunda kalıyor işveren tarafından. Peki diyelim ki aynı şekilde hepsi asgari ücret e, yatırılıyor. Yine ustanın maaşı asgari ücret yatırılıyor. altmış bin lira net aldığı tutar. E, senelik yedi yüz yirmi bin lira yapıyor. Yine her şey tamam. Yine elden ödenenler aynı. Fakat burada dedi ki işveren ya burada ben her ay ustanın e, bir elden ödeyeceğim kısım kadar ben dışarıdan ek fatura kestim. Ya o faturaya da ne diyelim? E, işte ustanın kullanacağı matkap, spiralmiş, işte e, o tarz e, kullanıcı el aletlerine karşılık bir fatura kestireyim. Hani bu da e, ayrı bir hani daha açıkçası naylon fatura gibi bir şey oluyor. Peki naylon faturayı kestim buradan. Bu, hani bazen ekran şeyinize karşınıza çıkıyor. İşte fatura açığa çıkan olan gelsin fatura keseyim. O faturayı kestiği zaman yüzde on gibi bir şey alıyor diyelim. yüzde on senin bu kestiğin faturanın karşılığında senden yüzde on gibi işte atıyorum dört yüz elli bin lira, elli bin lira, beş yüz bin lira sen elli bin lira bir fatura maliyetin çıkıyor. Kestiğin maliyeti bunu direkt kestiğin firmaya vereceksin. E, Yani o resmi olmayan yollar açıkçası. Şurası anlattığım resmi olmayan yol. Yani devletin e, kontrol ettiği yer aslında burası. Senin asgari ücretini kontrol etmiyor gibi gözüküyor bu şu durumda. Senin çünkü sen daha fazla vergi veriyor. Full maaş yatırdığı zaman devlet ileride sana e, devletten daha fazla vergi şey alacaksın, emekli maaşı alacaksın. E, daha fazla masrafın olur emekli olduktan sonra ama asgari ücrette senin çok fazla bir masrafın olmuyor devlete hem de daha fazla vergi alıyorsun. Bu yüzden aslında kontrol etmek istediği devlet şu anda kontrol ettiği yer şirketler üzerinden sen naylon fatura kesiyor musun kesmiyor musun? Kontrol ettiği yer aslında burası. Şu anda buraya baktığım zaman e, diyelim ki ne? Ustanın maaşını ben elden çıkartayım. Hani e, elden çıkartacak kadar her ay bir ufak ufak fatura kesilebilir. Yani bir elli bin, elli bin, elli bin, e, otuz yedi bin, otuz yedi bin daha doğrusu fatura kesip bunu şeye döktüm. E, vergisinden kurtarmaya çalıştım. Bu sefer e, bir K D V ödüyorsun zaten. İki bir de fatura maliyeti var. Peki yine de o kadar çıkmıyor. Bunu yaptığın zaman diyelim ki ne? E, şunu sileyim. E, devlete vereceğin vergi toplam kazancı senin. E, toplam kazancı yine bu sefer beş yüz yetmiş sekiz bin lira devlete vergi veriyorsun. Tamam. Bu kadar yine çok görüyorsun. Çünkü e, K D V artı vergi. Bu sefer ne oluyor? iki yüz yetmiş altı bin lira e, devlete vergi vermek zorunda kalıyorsun. üç yüz bir bin lira da devlete K D V vermek zorunda kalıyorsun. Peki diyelim ki ne? Buraya sen gittin bir tane daha sekiz yüz bin liralık ben fatura kestirdim dedim. sekiz yüz bin liralık fatura kestirdim. Bu sefer e, yine bu faturanın da bir maliyeti oluyor. E, ve faturanın maliyetini ödüyorsun ama sonuçta devlete daha az vergi vermiş oluyorsun. Çünkü senin gelirin e, azaltmış oluyorsun. Yani yüzde on diyelim ki seksen bin lirasını yerine gittin yüzde on fatura kestirdin. E, toplam senin kazancın bu sefer az olmuş oluyor. Daha az vergi vermiş oluyorsun. Bu sefer devlete verdiğin vergi e, yetmiş altı bin lira gibi bir devlete vergi veriyorsun. Bu e, yetmiş altı bin lira bir vergi veriyorsun. yüz bir bin lira da K D V ödüyorsun. Yani neden K D V düşüyor? Çünkü sen ayrıyeten buraya da K D V ödüyorsun zaten. Bu verdiğin K D V'yi direkt devlete vereceğin K D V'den kesiyorsun. Ne oluyor? Devlete toplam K D V kesmiş olduğun K D V ve vergi iki yüz on sekiz bin iki yüz doksan dokuz lira oluyor. Bu e, aslında devletin şurada kontrol edeceği yer asgari ücret mi ve şey mi, full maaş mı? Full asgari ücret yatırdığın zaman ve resmi olarak her şey yaptığın zaman devlete daha fazla vergi veriyorsun. Aslında kontrol ettiği yer aslında devletin şurası. Şu kısım. Sen şurada diyor bana naylon fatura e, kesmeye çalışma. Burayı kontrol etmesi ediyor ki şu ayağında burayı kontrol ediyor. Hani asgari maaş üzerinden ya da full maaş üzerinden yatırması yani işçinin şu yani işçiyle işveren arasında çok çok bir şey oynamıyor ama işveren e, asgari ücret üzerinden yatırıp şurayı kullanabiliyor. Şurayı kullandırtmamaya çalışıyor. Devlet burayı kullandırtmamaya çalışıyor ve şey de burayı kullanmaya çalışıyor. İşveren de burayı kullanmaya çalışıyor. Ya burada bir e, bir sıkıntı, bir düzeltilmesi gereken bir e, durum var. Hepinize iyi işler.